Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad'dayız. Su kuyularını açmaya devam ediyoruz. Burası bir Kur'an medresesi. Sosyal medya takipçimizden gelen bağışlarla kuyumuzu bu Kur'an medresesini açacağız. Rabbim kendilerinden razı olsun. Buradaki insanların sıkıntılarını giderdikleri gibi Rabbim de ahiret günü onların bir sıkıntısını gidersin. Evlerini bereketli kılsın inşallah.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz.